Şu anda zorlu bir göreve doğru yola çıkıyoruz. Bizimle gelmek ister misin? Hay.
Bugün ayın 31'i Ocak. Yer döşemelerini, MDF'leri falan topladık, dışarı attık. Yarın sabah 5'te belediyenin arabası gelecek, alacak. Hayat çok güzel terledim. Değil mi? Süper.
Güzellerin güzeli gelin.
Hoppa.
Olsam yar sarsa beni.
Tiyatro yapıyoruz da çok seviyoruz tiyatro yapmayı. Herkese, tüm ailelere tiyatro yapmayı öneriyoruz. Sabah akşam tiyatro yapın. Tüm binaları, boş binaları, sinemaları alın, tiyatro yapın. Tiyatro perdesi yapın, tiyatro, her yeri tiyatro çevirin.
Kemal Aydoğan, Balyoz'da dünya markası.
Olur, birkaç gün sonra olur.